Evet, merhabalar arkadaşlar. Menekşelerimi, yeni aldığım menekşelerimin toprak değişimini, saksı değişimini yapacağım arkadaşlar. Evet, Kekila diye bir ithal toprak. Gördüğünüz Kekila profesyonel diye bir ithal toprak arkadaşlar. yetmiş litre, gördüğünüz gibi kocaman bir e, torba. Ben buradan biraz şimdi toprak alacağım ve hemen çiçek ekimine, menekşe ekimine, saksı değişimine başlayacağız. Evet, şöyle toprağımı getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kadar güzel toprak yapısı var ki. Evet, Türkan Hanım evin rengi canım benim. Teşekkür ederim. Şöyle toprağı daha yakından göstereyim. Çok güzel toprak. Daha önce vernikülit, vernikülit ve e, farklı topraklara da diktim arkadaşlar. Menekşelerimi ben orman toprağına da diktim. E, orman toprağı çok güzel. Ben yıllardan beri kullanıyorum. Tüm çiçeklerimi takipçilerim de bilir. İlk defa hazır toprak aldım menekşelerime. Bir kere daha önce almıştım. Başka bir çiçeklerimi almıştım arkadaşlar ama maalesef ki çok güzel bir sonuç alamadım. Sinek yaptı. Kalitesiz bir toprakmış. Evet, şimdi yeni aldığım Halil İbrahim Tülek'ten aldığım on bir tane on tane menekşem var. Bunların saksısını değiştireceğim arkadaşlar. Bu hafta, yani bu önümüzdeki hafta full böyle menekşe bakımlarıyla, menekşe ekimi dikimleriyle inşallah karşınızdayız. Ve ben böyle bazen menekşelerimin dip kısmına şey diktim. Şöyle göstereyim. Küçükken yaprak dikmiştim. Burada da bunlar böyle yavru verdi. Bunlar da ayrılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kaliteli bir toprak. İnşallah menekşelerimiz daha güzel olacak. Ve şurada da göstereyim size. Şöyle. Dediğim gibi daha önce böyle menekşe yapraklarından dikim yapmıştım. Bunlar da ayrılacak artık. Gördüğünüz gibi bayağı büyük oldu buradaki yavru. Bu anne yaprağı tekrardan dikip tekrardan yavru alabiliriz arkadaşlar. Evet, burada birkaç tane yaprak var. Mesela dört tane buraya yaprak dikmişim ben. dördü de çok güzel yavru yapmış. Orman toprağında arkadaşlar. Orman toprağında gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Ama yenilerde gidip de toprak alamadığım için e, toprağa da ihtiyacım var. Bu menekşeler de yeni saksılarına dikilmesi gerekiyor. Şöyle milkshake bardaklarım var benim. Bunlara e, geçireceğim arkadaşlar. Şöyle çok küçük e, saksılarda dikili zaten. Çok küçük saksı değil mi? Bardaklarda diyeyim daha doğrusu. Şöyle göstereyim size. Şöyle minnak böyle bardaklarda. Yaprakları yine ben bunlara dikeceğim. O küçük bebekleri bunlara dikeceğim. Şaşırtma yapacağım. Nasip olursa başka bir videomda. Şimdi bu e, toprağımın içerine biraz e, perlit karıştırıp nasip olursa inşallah böyle saksılarımıza, menekşelerimizi yeni saksılarına alacağız ve daha çabuk gelişmelerini sağlayacağız inşallah. Evet, şöyle ben daha önce de aldığımda size göstereyim. Burada bir tane de tomurcuk yapmış. İnşallah çiçeğini çok merak ediyorum. Ee, ve şimdi şurada perlitimiz var arkadaşlar.
Toz halinde olmasın, çok ince olmasın perlitiniz. Bu güzel, e, tam ideal arkadaşlar. Şöyle toprağı biraz şöyle döküp iyice karıştırıp bardaklarımıza dolduralım. Bardaklarımızı dolduralım. Hemen dikim işlemlerine başlayalım. Bakın bu da yeni aldıklarımdan arkadaşlar. Bir tane üzerinde çiçeği vardı. Birkaç tane oldu. Gördüğünüz gibi çok da güzel. Şu yaprak yapısına bakar mısınız? Simsiyah. Koyu yeşil. Çiçeği de çok güzel. Evet. Daha öncekileri de ben Halil İbrahim Tülek kardeşimden aldım. Daha önce gördüğünüz menekşeleri. Şimdi bu toprağı iyice karıştıracağım. Şöyle bardaklarımızı dolduralım arkadaşlar. Evet, şöyle milkshake bardaklarımızı doldurdum arkadaşlar. Şimdi Bismillah diyelim ve inşallah daha güzel açacak çiçeklerimiz. Daha güzel büyüyecek inşallah. Şöyle birazcık toprağını döküyorum ben. Şuradaki kötü yapraklarını alayım. Evet. Menekşeler hemen her suyu sevmez arkadaşlar. Oda sıcaklığındaki dinlenmiş sularla sularsak çiçeklerimizi her zaman iyi olur. Soğuk suyla direkt sularsak şok etkisi yaratır. Çiçeklerimizi, menekşelerimizi o da hiç iyi gelmez. Tıpkı siz kış aylarında buzdolabından su içmeye benzer yani. Nasıl hoşumuza gider mi gitmez. Çiçekler de öyle. Evet. Çok dip kısmına bastırmıyorum kırılmasınlar diye. Kök kısmına da toprak değdirmiyorum arkadaşlar. Şu göbek kısmına. Şimdi menekşeler yaprağından ürer. Yan dallardan ürer arkadaşlar. Bazen iştahlı olur menekşelerimiz, yan dallardan verir. O zaman üretebiliriz yan dallarından ve yapraklarından şöyle e, alt güzel e, sağlıklı yapraklarından da alabiliriz. Ve menekşeler perde arkasından güneşi çok sever. Yaz sıcaklarını hiç sevmez. O nemi, buharı, sıcak havayı hiç sevmez. Ee, direkt klima vurursa onu hiç sevmez arkadaşlar. Vantilatör hiç çalıştırmayın. Pencerelerinizi açıp havalandırmayın. Çünkü e, dolaylı yoldan alsın havayı, alırsa da e, şey ceyranı sevmez. Daha doğrusu ceyran da kalmayı sevmez menekşeler.
Evet, bu prensesimizi de böyle dikelim. Suyunu da toprak nemi kurudukça veriyorum arkadaşlar. Solucan toprağı da karıştırabilirsiniz bu toprağınızın içine. Solucan gübresi, solucan toprağı demeyeyim. Solucan gübresi toprak halinde, o toz halinde olan katı solucan gübresi verebilirsiniz. Çiçeklerinizin toprağına karıştırabilirsiniz. Sıvı solucan gübresi de ayda bir kere verebilirsiniz. Bu arada N P K yirmi yirmi ya da N P K on elli on çiçeklerinize ayda bir sefer ya da iki ayda, üç ayda bir sefer verebilirsiniz. Bu arada yaz sıcaklarında vermeyin arkadaşlar. Kesinlikle gübre vermeyin. Şimdi ilkbahar ve sonbahar ayları çok uygundur gübre verimine. Yaz sıcaklarında vermeyin. Yaz sıcaklarında çiçeklerinizin köklerinin ısınmasını sağlar ve o da zaten havalar çok sıcak. Ne yapar? Çiçeklerinizin tamamen kök çürümesi yapar. Bir de toprak kuruyken vermeyin gübreyi. Toprak nemliyken verin. Mesela sulamasını yapın. Hafif nemliyken topraklarınızı, çiçeklerinize gübre verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şuradaki tomurcuklamış olan bunlar gelirken e, şeyin içine getirdim ben. E, karton kutunun içinde getirdim. Karton kutuda devrilmişler. Tam küçük e, şey bulamamıştı Halil kardeşim. Bu arada Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. E, Halil İbrahim Tülek Eslem Çiçekçilik derseniz şu anda çok güzel set satışları var. Streptocarpus, siningia, glaksinya, e, böyle türlerden özel türler, kohleria. E, hani bulamıyor, her çiçekçide gelmiyor diyorsunuz. Gerçekten de gelmiyor ama Halil İbrahim kardeşimizin serasında o kadar güzel çiçekler var ki arkadaşlar. Hepsi özel tür. Kardeşimiz de çok iyi, çok güvenilir bir e, çiçekçi kardeşimizdir. Emeğinin, ekmeğinin peşinde ve gerçekten de helaliyle de yapıyor o işini. Evet, bu kızımız da tomurcuklamıştı. Benim burada suluğumda şey var, dinlenmiş su var arkadaşlar. Ondan sulayacağım. Hem kireç e, şeyini azaltıyor. Kireç ortamına e, suyunu azaltıyor. Kireçte beklerken, dinlenirken. Bakın bunlar hep Picasso türler arkadaşlar. Renklerini e, bilmiyorum. Yani renklerini bilmiyorum derken orada set olaraktan baktım aldım renklerini ama e, şu anda bilmiyorum hangisi olduğunu. Ancak çiçek açarsa göreceğiz. Bakın şu alt yap, alt minik yapraklarını alalım ki bu kökünü hem geliştirsin, büyümesini bunlar durdurur. Küçük yaprakları alalım.
Daha önce e, sadece şey de diktim. Kokopit var ya arkadaşlar. Kokopit diye bir toprak duydunuz mu bilmiyorum. İnternette de satılıyor. E, ıslatıyorsunuz siz, çoğalıyor. Hemen küçük bir parça koca bir saksı yapıyor. Yani böyle bardaklarla bir saksı yapıyor. E, kokopit daha önce ona da diktim. Başka videomda inşallah paylaşacağım. Onda da güzel sonuçlar aldım. Sadece denemek amaçlı dikmiştim ona. Evet, dediğim gibi e, kış, kış aylarında ben perde arkasından güneş alıyor sabahtan akşama kadar. Ama yaz aylarında perdeyi, kalın perdeyi çekiyorum arkadaşlar. Tabi biraz kaybım oluyor, olmuyor değil ama o da benim evde olmadığım için yaz aylarında biraz benim e, evde olmadığımın şeyine, azizliğine uğruyor çiçeklerim. Bu arada kanalımıza ücretsiz oradan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, buradaki prensesimizin anne yaprağı var burada. Onu alacağım, tekrar dikeceğim. Bunun biraz toprağını dökeceğim çünkü ayırmam gerekiyor. Bak. Çok güzel. Çok güzel benim prensesim. Şöyle biraz daha kamerayı şöyle alayım. Hı. <coughs> Bu arada öksürüğümüz daha geçmedi. Çok ağır bir grip atlattık. <coughs> Buhar makinesini iki gün oldu kaldırdım arkadaşlar. Rabbim kimseye hastalık verip derman aratmasın. İnşallah. Tüm hastalarda Rabbim şafi hürmetine inşallah şifa versin. Evet, şöyle alayım.
Bu arada ben e, yapraklarından satış yapıyorum sadece menekşelerimin. E, fide de fazla olursa inşallah bahara nasip olursa e, satışım olur. Ama genelde hep yaprak satışım oluyor arkadaşlar. Yaprak da maşallah Konya'dan bir takipçim aldı. E, bayağı da bir çok yaprak almıştı. O kendini biliyor canım benim. O kadar çok güzel şey oldu ki, e, çok yaprak almış ki hepsi tuttu. Hepsi tuttu, onu söyleyeyim. Bakın bunu da buraya dikeyim. Burada heh, şöyle yapalım. İnşallah tekrardan verir annemiz bebeğine. Aslında bunu kesip e, kökünden birkaç tane yara da açsak olurdu. Oradan bebek versin diye teşvik etmek için, ama bu sefer direkt diktim. Akşam üzeri oldu. Çok işim var. Acele. Evet. Şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunun çiçeğini çok merak ediyorum. Ee, yüz yirmi altıymış. Siz de bu, ben profesyonel menekşeci değilim arkadaşlar. Evde hobi amaçlı bakıyorum. YouTube kanalında size bakımlarını paylaşıyorum. Evimde nasıl bakıyorsam. Evet, kardeşim buradaki numaraya göre buluyor renklerini. Siz de kaybetmek istemiyorsanız o renkleri üzerine yazarsınız. Bakın şu güzelliğe. Evet, yıllarca orman toprağı kullandım ama çok memnun kaldım arkadaşlar. Tüm balkon çiçeklerim, salon çiçeklerim hepsi. Ben e, hazır toprak almıyorum. Bir iki sefer aldım. Üzerinde ot bile bitmedi ki çiçek nasıl bitsin. Sinek yaptı, bir kere aldım. O yüzden o kadar soğuduydum ki artık hazır topraktan. Ama bu ithal toprakmış, kaliteli güzel toprakmış. İnşallah Türkan Hanım'ın tavsiyesiyle aldım arkadaşlar. Evet, toprağım dip kısmında perlit kalmadı. Biraz daha perlit karıştıracağım. Küçük saksıları da dolduracağım. Evet, üç tane daha doldurdum. Bu köklerinden biraz daha toprak aşağıya indirmemin sebebi bu kökler hemen diğer toprağa çabuk alışsınlar. Daha iyi e, aktifleşsinler. Hemen çabuk kök saçsınlar diye arkadaşlar. Bakın buradaki yapraklar. Şunlar biraz büyükmüş aslında, dikebilirim bunları.
Evet, ileriki videolarımda kaz boynu nasıl olur, kök çürümesi nasıl e, tedavi edilir ve hangi ilaçlar kullanılır, mantar ilaçları, gübreler, hepsini her videomda hemen hemen paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, bugün böyle saksı değişimi, toprak değişimi yaptık. Bunları güzelce sabah güneşi, sabahtan akşama kadar güneş alan ve perde arkasından güneş alan balkonuma vereceğim. Şimdi bunların can suyunu vereceğim. Ondan sonra da yeni yerlerine, menekşe odama yerlerini alacaklar bu prensesler. Evet, şöyle. Çok güzel, çok güzel, çok iştahlılar. Çok prenseslerim benim. Çok güzeller. Yine böyle minik yapraklarını alacağız dip kısmından. Bir taneymiş. Menekşe bir aşktır arkadaşlar. Menekşe bir aşktır. Evet. Bunu da dikimini yaptık. Şurada bir tane menekşem kaldı. Aslında bir tane daha var. Şurada açan var. Onu da onu da büyük saksıya geçireceğim arkadaşlar. Bir de menekşemin yaprağı kırılmış. Ona bir bakalım. Kurtarabilirsek kurtaracağız. Menekşenizi toprağı ıslakken kesinlikle sulamayın. Toprak nemi kuruduktan sonra sulama yapın arkadaşlar. Kaz boynu olan menekşelerimizi nasıl gençleştiririz? O yaşlı menekşelerimizi nasıl gençleştiririz? Onların da ileriki günlerde videosunu paylaşacağım nasip olursa. İnşallah. Evet. Oldu. Şurada bir menekşem var. Bakın. Yaprağını kırdırmışım. Bu arada açmayan menekşelerinizi nasıl açtırabilirsiniz, nasıl teşvik edebilirsiniz, onları da fosfor ve potasyum açısından zengin toprak kullanabilirsiniz, şey gübre kullanabilirsiniz ama birkaç ufak tefek püf noktaları da var arkadaşlar. Ha annem.
Can
Efendim.
Gülay teyze.
Efendim canım.
Bak hele ben annem oyalayamıyorum. Ben çarşıya şey yapmaya gidiyorum, paslanmaya.
He.
Bu erken bugün kutlayacağım.
Tamam.
Ee, şey yap, sen de yukarı çık da e, iftarı açınca çay içme bahanesiyle yukarıda dur, onu oyalayın azıcık ya.
Tamam. Tamam canım. Bugün mü kutlayacaksın annenin doğum gününü?
He he bugün kutlayacağım.
Tamam.
Durmuyor oyala. E, çarşıya niye gidiyorsun?
<laughs>
Niye gidiyorsun? Söylemiyorsun. Niye gittiğini de söylemiyorsun diyor. Nasıl söyleyeyim?
Tamam. Tamam canım benim.
Tamam. Tamam, senden haber bekliyorum Gülay teyze.
Tamam, akşam çaya sana geliyorum derim. Telefon açarım.
He tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz canım. Evet, komşumun doğum günüymüş arkadaşlar. Bu arada <laughs> telefonu da duymuş oldunuz. Komşumun doğum günüymüş. Ee, biz de bu doğum gününde ne yapalım? Ee, kızımız rica etti. Sürpriz yapalım Gülay teyze anneme diye. Tamam dedi. O da çarşıya çıkıyormuş. Akşam üzeri neden çarşıya çıkıyorsun diye kızı sıkıştırıyor. Ah Nazan ah diyormuşum. <laughs> Bakın buradan kırılmış ya, eski kırık bu. Buradan yaprak verebilir. O yüzden şöyle o yara yerini de toprağa gömeceğim. Evet. Bu arada böyle yaprak dikimi de yaptık sizinle beraber. İster seraya koyun, ister suya koyun. İsterseniz de böyle direkt dikebilirsiniz. E, serada da güzel olur ama sonra dışarıya alıştırırken de alıştıra alıştıra üzerini yavaş yavaş her gün azar azar aça aça alıştırabilirsiniz. Seradan direkt çıkartırsanız kurur menekşeniz. Evet. Bugün de böyle yaptık. Şimdi bunların can suyunu verelim. Evet. Şöyle şu minnaklar gözüme veriyor. Bu anne yaprak az önceki ayırdığım arkadaşlar. Bunları da diktim. Bunları da diktim. Şöyle kıyamadım atmaya. Evet. Onlar da olursa olur. Can veren Rabbim. Ümit kesilmezmiş. Çıkmayan candan ümit kesilmezmiş değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi bunların can suyunu verelim. Şöyle. Şöyle etrafına eşitçe gelecek şekilde. Bu arada arkadaşlar like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiye kadar tüm destekte bulunan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Gülen yüzünüz solmasın inşallah. Evet. Birkaç gün sonra tekrar verin arkadaşlar suyunu. Çünkü toprağa tam nemi e, kap, kapsamayabilir. <clears throat> Evet. Like'larımızı unutmuyoruz. Bir başka videomda da tekrardan görüşelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar inşallah. Tuttuğumuz oruçlar, ettiğimiz dualar hepsi kabul olsun diyelim ve bugün de böyle bitirdik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.